Sese doğru.
Gelin çocuklar.
<laughs> Gelin çocuklar. Ne oynuyoruz oğlum?
Roblox.
Diyor ki yorumda abi diyor ama bir kere, on kere, yüz kere değil binlerce kez Roblox oynayın, Roblox oynayın, Roblox oynayın diyor. Ben e, Roblox'a P C'den girdim.
Bundan da oynanıyor.
Egemen Kaan oynarken ben bir iki bilgi vereyim. Ne oldu hakkında gram fikrim yok. O yüzden kusuruma bakmayın. Egemen Kaan oynuyor ama tabletinde oynuyor. Ne oğlum bu oyun? Bize bir anlat bakayım ne yapılıyor?
Aha bak.
Neye bastın sen?
Şuna bastım.
Q mu? Ne, ne oldu şimdi bu? Bu bizim karakterimiz mi?
Ha.
Ay.
Aha. Pile bak.
Ne oldu? Oo, kılıcımız oldu. Ha, yön tuşlarıyla gidebiliyoruz. Minecraft'a benziyor.
Yo Roblox bu.
<laughs> Ben de biliyorum, anladım. Roblox da Minecraft'a benziyor ama. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim adımız şu anda S S G L C C K. Yani Sesegel çocuğun baş harfleri S S G L C C K. Ya Sesegel, Sesegel'in Pusakomani, aklınıza gelecek Mustan, T S C hepsi alınmış ya. İki saattir isim arıyorum. O yüzden bizim ismimiz gibi ortalıkta gezenler varsa o biz değiliz. Baştan söyleyeyim mi? Bizimki S S G L C C K. Bıdı bıdı kes.
Ee, adam öldüreceksin. Adam.
Dur. Ben nasıl döneceğim peki?
Şuraya.
Hayır hayır. Ma- ha, mouse'un sağ kliğiyle böyle bakabiliyorum etrafıma. E, nasıl koşuluyor?
Ama ateşleri dikkatli olacaksın.
Koş koşuluyor mu bu oyunda?
Yok.
Uçuyor falan o, ne yapıyor o?
<laughs>
Bu kim bu? Burada birbirimizi mi vuruyoruz oğlum ama anlatmıyorsun bak, bilmiyorum şimdi izleyenler.
Ona vuracaksın.
Sizler yorumlarınızı yazın. Nedir bu? Şöyle vuruyor muyum ben bunu? Vurmaya mı çalışıyorum? Hani vuramıyorum.
Vuruyorsun. Bak öldürdün. <laughs> Hamburger.
Aa! Sen de gel buraya. Aa, nereye? Kılıcım nerede?
Kılıcın şurada bir. Heh.
Gel buraya gel. Ee, vurmuyor.
Vuruyor. Şurada şey var yani.
Kılıcım gene mi gitti? O ne, bir şey geldi bana. Gel buraya.
Yaralanma. Sana bıçak atmış bir tane.
Ya dur sağ. Gel buraya gel.
Aha gitti.
Ya kontrol edem etmekte zorlanıyorum. Aa, birini daha git götürdüm. Şimdi benim amacım bunların hepsini öldürmek mi oğlum?
Hmm. Ama ölersen gene canlanıyorsun.
Aa. Ölmüyor bu, değemiyorum. Kaçma. Gel buraya, gel buraya. Kaçmasana. Ee, F C K vura, vuraz. Aa, o da bana mı sıkıyormuş?
Hı.
E ben öldüm. Hop, tekrar canlandım. Ama böyle değil sanki oğlum ya bu. Yani bir tuhaflık var. Ya böyle olmaması lazım. Sanki burası Minecraft'ın menüsü gibi.
Şuna gideceksin. Şuna.
Şimdi de Bubblegum Simulator diye bir şeye girdik. Egemen Kaan dedi ki baba dedi buraya girelim dedi. Hoppa. Aha, loading diyor. Bubblegum ya, Bubblegum dedim ya. <laughs> Bumblebee gibi. Bubblegum yani balonlu çiklet simülatörü. Şimdi şundan şöyle sağ klik. Aha. O ne be? Altımda ne var benim?
Onu almak.
Nerede baloncuk? Ya şu anda izleyenler bize kesin gülüyordur oğlum var ya. Nerede baloncuk? Nereden alacağım baloncuk?
Bak bunlar ne yapıyor? Sakız mı şişireceğiz anlamadım. Danger, don't jump to the trampoline diyor.
Bak gideceksin arkaya arkaya.
Aa, burada paralar var.
Ya da para.
Ay. Blink blink blink. Blink blink.
Ya da blink yapıyor.
Beginner diyor bana.
Blink yapıyor.
Ya ben şu mouse'u bir ellemeyeyim ya.
Blink yapmıyor blink.
Mouse kafamı çok...
Blink yap.
Mouse diyorum şey. Aa, trambolin. Boing boing. Hobay. üç tane param oldu. Bu parayla bir sürü sakızlar alabilirim.
Şuraya yukarı doğru gitmek zorundasın çünkü orada bir sürü paralar var.
Tamam. Yalnız tekrar söylüyorum.
Birisini at.
Mouse'un sağ kliğiyle şunu çevirmek hiç alış, alışık olduğum bir şey değil.
Baloncuk almalısın baloncuk. Baba baloncuk almalısın baloncuk.
Ay. Bak burada birisi var. Nereden alacağım baba? Babişkom söyle.
Şurada para.
Yok ben mouse'u hareket ettirmeyeceğim ya. Mouse'la işim yok benim. Ben böyle yan yan giderim. Kafamı karıştırıyor çok fazla. Tam bir sürü param oldu artık. Oo burada. Tam ne yapayım ben şimdi? Ay suya gitme demişti. Gum Store. Burası Gum Store. Burasıymış oğlum. Bak burası dükkan. Buradan satın alacağız.
Bak.
Satın al. Heh. Şimdi gum. Tamam gum alalım. Ee,
Bence turu
kaç paramız var bizim? altmış bir. Hiçbir şey olmuyor. Nereden bulacağım ben o kadar parayı? Bu zaten varmış bende.
öyle kalsın o zaman.
Evet bir şey varmış ben. Nasıl şiş?
Şun, şuraya gideceksin.
Aa şişiriyorum. Ben şişiriyor muyum şu an? E şişmiyor ki bu. Bu kadarcık şişiyor.
Şişiyor. Ben de kocaman bir ben de ben oynarken ben de kocaman şişiyor.
Ha şişiyor. Şu an şişiyor mu? Oho ben buna basılı mı tutacağım böyle? Mouse'un bubble full diyor. Your bubble has reached en büyük şey. Sell dedik. Satalım. Sattık, para aldık. Pekala şimdi de Egemen Kaan dedi ki baba dedi the elevator yani asansöre dedi e, gelelim dedi. Geldik.
E şuna, şuna.
Ne yapacağız?
Şuraya gideceksin.
Buraya mı gideceğiz?
Evet.
Geldik bakalım. Bak bak tiplere bak. Aa, asansöre bindim ben şu anda. Server floors burası.
Şurası.
Senin katın sıfır diyor. Sıfırdasın diyor. O.
Ah ördek topla, ördek.
Nerede ördek hani? Nereden bulacağım ördek ben? Ha düşenler mi? Ha toplayamıyorum hiçbir tane. Ne oldu?
Alamadın ördeği.
E,
Bir tek onlar aldı.
oğlum nasıl alınıyor ördek ben bilmiyorum ki. Gezdim üstü.
Birisi parlayan şeyler çıkmaması lazım. O, o yüzden alacaksın.
Ne bileyim ben. Tamam ne yapacağım şimdi? Bekleyecek miyiz böyle? Ha bir kata daha geldik herhalde. Açıldı. Ne yapacağız? Aa çıkamıyorum ki.
Ha, oraya çıkmayacaksın.
You
Şuraya. O ölüm ölüm.
You make my hair curl diyor. Saçımı diyor şey yaptın diyor.
O ölüm ölüm ölüm.
Ya ölüm de ne yapayım ne yapayım nereye gideyim oğlum?
Ve de ölünce aa yapıyor.
Allah Allah nasıl bir şey? Gideyim mi? Hiç taco mako. Nasıl top bir şeye mi basmam lazım oğlum? Gidiyorum işte üstlerine takoların.
Yo.
Topluyor muyum şu anda ben?
Topluyor muyum şu anda ben? It's raining tacos. Takolar yağıyor. Taco dedi işte, dürüm gibi bir şey.
Orada vardı. Şurada vardı ama o aldı.
Oğlum aldı yani <laughs> anlamadım, gezi. yüz tane takonun üzerine gezdim.
Hayır, parlayan şeyleri alacaksın.
Parlayan takoları mı alacağım? Nereden göreyim ben parlayan takoyu?
Hı? Onlar parlayanları alıyor.
Hepsi parlıyordu sanki. Allah Allah. Vay arkadaş.
Onları almak çok zor ama bunda parkur var, hem de yukarı çıkmış tsunami.
Yukarı çıkmış tsunami mi?
Hı.
Oğlum sen hangi dili konuşuyorsun ya? Wank. Wank wank. Koşayım mı? Onlar ne? Ne yapacağım?
<laughs> Noob, oh noob.
Ne yapacağım? Noob mu?
Hı?
Ben yani.
<laughs>
Hiçbir şey anlamadım. Ne yapıyorum şu anda ben? Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Ne yapıyoruz şu an?
Onlar koruma nooblar.
Tamam, şimdi bir yer daha mı açılacak?
Hı hı.
Yeni bir kata geliyoruz. Bakalım ne oluyor? Sıfır dedi. Ben şu kenara çekileyim de. Çıkayım mı dışarı? Aa, kör benim.
Hayır gelme. Hayır.
Kaçayım mı? Kaçayım, ne yapayım söyle. Ya oğlum söylemiyorsun. Herkesi çekiyor içine.
Git. Gitsene. Git git git.
Ama git demedin, kaç dedin.
Bak. <laughs>
E ne oldu, öldüm ben. Öldüm mü? Beni mi trolledin? Bir kata daha geldik.
Hayır, o ölüm. Ölüm. Ölüm.
Kaç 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 kaç. Zıpla kaç.
Ölüm yapıyor o.
Kaçtım.
Ölüm yapıyor bak.
I am going to wig out on you dedi. Big wig.
Bak bak bak. Bak.
Big wig.
Bak ne yapacağım?
Pack your bags. Aa, bir şey attı. Ee, bunların hepsi gitti. Biz kurtulduk değil mi oğlum?
Hı hı.
Yes. Hop, inelim aşağıya. E, onlar şimdi lobiye döndüler. Bak bak tipimize bak. Hey ya. Sa- <laughs> Default bir kara.
<laughs>
Bunları değiştirebiliyor muyuz saçımızı başımızı?
Hı, değiştirebiliyorsun. Yaslanmaya bas basacaksın.
Yaslanmaya mı?
Hı.
Nereye yaslanacağım? Yaslanmaya bas ne demek oğlum?
Ama, ama oyundan sonra çık, tamam mı?
Dur. Bir şey daha geliyor. Çıkayım mı dışarı?
O git git git. Vallahi git.
Gidemiyorum ki. Gitmiyor oğlum. Give me the hot dog diyor bana, diyor sarıl diyor. Gitmiyor oğlum. Ne oluyor?
Hot dog alacaksın. Hot dog, hot dog. Alamadın. Hot dog'ı.
Oğlum. Elimde bir ne var? Hot dog var elimde.
Ha, tamam, sonunda almışsın.
Nereye gidiyorum ben? Aldım mı? Ne yaptım? E, yey, ben bir şey aldım.
Bassana.
Sonunda bir şey aldım ya.
Bassana.
Nereye basayım? Anlamadım.
Bak o gemide hot dog diyor.
E bana diyor işte diyor hot dog ver diyor. Benim elimde ne var? Bu ne, hot dog mu bu?
He? He, hot dog ver diyor.
Hey, vereyim mi? Nasıl veriyorum?
Verme.
Na
Öyle Kalacak.
Nasıl verebiliyorum? Hangi tuş? Tamam vereyim sana, hot dog vereyim de nasıl vereceğim? Hangi tuş? Pekala pekala. Şu anda var ya bambaşka bir dünyanın içindeyim ben. Hiç...
Git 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 git.
Sudan çıkmış balık gibiyim. Gidiyorum. Gittim. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Tuvalete gir.
Tuvalet mi orası?
<laughs>
Aa! Just give me the hot dog!
Yazılar da iyi delirdi.
Ben gidiyorum o tarafa doğru. Çekilin.
Gidemez.
Daha iyi diyor. Ölüm diyor orada diyor.
Ölüm o. Ölüm, ölüm, ölüm.
Kaç. Ne oldu, bir şey oldu. Bu ne?
Eziliyorsun.
Ne de?
Ya evet. <laughs> Adam delirdi.
Nasıl eğiliyoruz? Ah, kurtuldun mu?
Hı.
Pekala dört saniye. Hala give me the hot dog diyor. Ben bu adamı döveceğim ya. Cutest Katie. Selam. Vermiyorum hot dog mattak. Çekilin, ben gidiyorum. Ben önden gideceğim.
Ben, bence ben...
Çekilin.
O ne ki?
Bilmiyorum. Ne oldu? Öldük mü? O neymiş öyle?
Aa!
Aa, ya tamam dur, bu kadar olsun oğlum. Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşuna gitti mi oğlum? Güzel mi?
Hmm.
Ben bir şey anlamadım. <laughs> Ama açık söylüyorum yani, hiçbir şey anlamadım. Olsun. Sizleri kırmamak için oynadım işte. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Selim.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Çokuştur kalpleri, kalp kalbin içinde. Bak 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 bak.
Bugün, bugün, bugün. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sesegel Çocuk.